Ayarsız
Yolla gelsin haber.
Yakını görmüyorum ya.
Göremiyor, gözlükle zor görüyorum ben.
Allah belanı vermesin.
Vay.
<laughs>
Emo nasıl? Yukarıdan mı aşağıdan mı?
Ben sen bilmiyorum da.
Belden aşağı olmayacak bir kere bak ha.
Yandan sağdan.
Hop.
Sen kavisli atıyorsun ya. Ayağında da.
Ya!
Ama maksat o zaten.
Ama çok aşırı yukarıdan atıyor ya.
Ya.
Maksat o ama vurma. Geç.
Ya öyle atış şekli mi var ya?
Geç.
Hileniz var, hileniz var.
Git düzgün at şuna ya.
Geç geç. Ağlama ağlama. Ağlama geç.
Geç.
Ağlama.
Haber.
Haber.
Oh!
Yaşa.
Oho!
Vurdu vurdu.
Nereye atıyor böyle?
Yani bir hamleyle sopayı atsam yine değmedi.
Ne
Elindeki değnekten bellidir oraya vuruşu.
Geliyor.
Gelmez o.
üç metre, üç metre. Benim adımlarım da üç metre.
O, oldu böyle böyle.
Devam devam.
Bak öyle.
On.
O kadar yeri gezdim bir
On sekiz.
Bir
Tamam.
tane bir şey.
tane mi buldun?
Hileleri öğrenmişim.
Vallahi.
Ben geç geç koş.
Anlaşıldı. Biraz geriye
Bir tane de yukarıda bulmuştum, onu
Haber.
Haber.
bir elimde üfeledim üfeledim.
Olay.
Yerim ben ben seni ya.
Haber.
Geber! Semra, Semra sen de sıra.
Vur. Uzun gel. Hadi kim atıyor?
Evet onu hemen vurur orada.
Vuramaz, vuramaz.
Olsun, belki vuramaz. Vurulmuyor, yakından daha kötü.
Sağ sola at.
Belden aşağı olmayacak ha.
Dedim şunları bir telefonumu al.
Bu çok küçük ya.
Tamam geç.
Gel. Ben de.
Evet, şimdi yakınlaşalım.
Koca daha küçük.
Benimki oraya gelmez ki. Ben solağım bak.
Çok gelmiş.
Eyvah!
Lan o tarafa.
Herkes herkes
Ben bu tarafa girdim.
Lan o tarafa.
sopalarla geliyor.
O salak hadi ha.
Solağım buraya gidiyor.
Yukarı dön yukarı.
Hiç fark etmez.
Haber.
Sakar solak
Haber.
Haber.
Haydi.
Oo, bravo.
Oh!
Değmedi. Denk geldi diyelim hadi.
Ya nasıl vuruyorsun? Ya işte köylü budur bak.
Haydi geliyor. Koru şimdi al merkezi.
Gönder.
Ol, olmaz sayılmaz.
Aa, çok aşağıdan attı.
Olsun iki adım.
Bir daha
Nasıl da böyle mi?
Sayılmaz. Aha.
Tamam at at at.
Öyle tam tam şöyle şöyle. Böyle böyle.
Ha böyle mi? Tamam.
Semra at şeyi at at.
Adat yeniden atacak yeniden.
Yeniden
Neye neden
Sayılmaz, çok aşağıdan
atacak yeniden olmaz.
atacak la?
attı.
Sayılmaz o.
Aman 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 aman. Oh.
Tövbe. Yavaş.
Kötü düşmedin inşallah.
Yok yok ha.
Ha, şimdi oldu bak. Olay bir açılsaydı geçmişti yaylalara.
Aha, gel. Gel.
Haydi bak.
Yalnız puan.
Allah!
Ulan dedim ki sandığa.
Hadi canım sana.
Düzgün at Cancım. Ya düzgün havaya.
Belden yukarı belden.
Benden yukarı.
Ben de.
Hadi.
Sekiz puanım var.
Bravo.
Gönder haber de.
Haber.
<laughs>
Neyse artık haber mi haber mi neyse.
Ben atayım hadi sen.
Hadi bir yanda.
Ama.
Ay be.
Aa, çok çok yüksek attı.
Öyle uzağa attın, adamın işine yaradı ya.
Bir bir tamam
Say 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 say
Say
sıra Perihan'da
saytan
onu, üç
hadi herkeste.
say.
adımdan, üç adımın halkalı var, onun içine düşüreceksin.
Say.
O yan o yan o yan o yan orada.
Ha.
Üç.
Orada.
Tamam.
Üç.
Tamam.
O zaman çıkıyor mu?
Üste çıkıyor.
Çık.
Sen çıkıyorsun, ben
Bilmiyorum üç
Çıkıyor.
giriyorum.
adımın içindeyse
Çık lan dışarı.
Zaten vurdum, <laughs> vuracağım bir tane.
içeride.
O da denk getirirse vallahi bilir ha.
Haberde.
Haberde.
Haber.
Heh.
Geber.
Haber.
Bence buraya yetişmeyecek zaten.
Oh, bir daha sayılmaz.
Hadi bir tane daha. Hadi, hadi. Allah'ın hakkı.
Böyle olduğu zaman ha böyle bir şeyler at.
Biraz açılın açılın bak, değnek mesafesinde duruyorsunuz.
Ha. Nasıl o ya?
Şuna baksana.
Ha.
Evet, bilir kişi geldi, bilir kişi.
Haber.
Haber.
İçeri düştü.
Açılın dedi.
Bir daha.
Bir daha haber.
Ha,
Yapıştıracakız
Ha
bu sayılır tamam.
birbirimize.
tamam.
Oh be.
Hadi oldu.
Rezil oldum be.
Şimdi korumaya.
Hadi Peran hadi havadayken vurmaya çalış.
Korumaya al. Yapıştır, atacak
Bak şimdi atıyorum.
Ama başka oyun. Bu
vuracaksın hadi.
Tam denk get.
sopalarla oynanan başka oyun.
Ben göremem ki onu.
Pardon. <laughs>
<laughs>
Aha vurdu.
Tamam çıktı.
Say.
Say. Taştan say.
Say orada.
Bir, iki, üç, dört, beş, on altı, on iki.
Tamam.
Sen öğrencilerine de böyle mi öğretiyorsun?
Herhalde. Hilekar.
Hadi.
Allah.
Hadi.
Öğrenciler öyle.